Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle yine bir savaş bileti videosu, yani Battle Pass. Diyeceksiniz ki oğlum bir ta yani bir şeyden sen ne kadar çok video türetiyorsun diyebilirsiniz. Ama şu an bakın e, bıçağı açmama son e, dur bakayım. Ha, son dokuz K X P'm kaldı, görmüş olduğunuz gereken diyor. Ve bugün Valorant'ın haftalık görevlerinin şeyi dolduğu için ne dedim ben de anlamadım ya. Neyse boş verin, siz anladınız olayı. <laughs> Biliyordum böyle olacağını. Ben de neyse, Ghost güzeldir ya.
Arkadaşlar bomba kurulmuş. Yaz. Yoru dayak iyi istiyor.
Lütfen bak, lütfen link at.
B'de orb aldı. Niye zorluyorum ki? Gel artık amına koyayım. Neyi bekliyorsun?
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Heh, şükürler olsun. Vurduk iki kişi sonunda. <laughs> Ay, siz görmediniz tabii. Ananı avradın lan, kolum yok.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler? Bir düşman kaldı.
Vurma beni, vurma ya. <laughs>
Düşman saldıran başlangıcında. Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Ay. Güzel güzel. Üçte üçü çaktık aga.
Onlar B'de düşman görüldü.
Öf.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Neyi bekliyorsun acaba? O robot beni görmez değil mi ya?
Spike yerleştirildi.
A'da düşman var.
Yakıyor beni ya.
Bir düşman kaldı.
Senin şansın ama ya.
B'de düşman var. Geri bas.
Ananı avradını. <laughs> Gittik silah attık. Gittik kendi silahımızı attık üstüne. Püh kafama.
Ayakta kalan son oyuncu. Hadi bakalım. Bir düşman kaldı.
Valorant bug'a girdi. Amına koyayım. <laughs>
Araları.
Amına koyayım C S'ini. Aa.
B'de düşman görüldü.
Heaven'da biri. Ah.
Radiant öldürüldü. Parla. Baskılıyorum.
Hmm, içeri.
Baskılandı. Ayakta kalan son.
Hayır ya, hayır ya, bok gibi oynuyorum. Arka tarafa dolaşsam mı ya? Kafanızı sik.
Savunucular kazandı.
Reyna senin. Neyse Neon abla oynayacağız.
Sen nasıl bir orospu çocuğusun? Gecenin köründe aman koyayım. Hiç işin gücün yok mu? <clears throat> Evet arkadaşlar, güç de olsa bıçağımı aldım. Bıçağım burada. Ananı arvadının rengi çok güzel. Ben birkaç tane kombinasyon denedim. Böyle de güzel duruyormuş. Ama turuncu da kanaat kıldım. Şöyle bir şey buldum. Baksanıza. Vandal'la böyle boyuyorsun. Bıçak zaten turuncu. Hemen size gelin bir oyunda göstereyim. Poligona girdim. Al, uy dur hemen çektik lan, dur. <laughs> Bakın size hemen göstereyim kombini. Bakın böyle. Anana avradını. Çok iyi ya. Şuna baksana. At şunu hatta, bu ne ama. Ben sabah akşam böyle gezerim ha. Uf abi çok iyi ya. Tabii C S'deki kadar güzel durmuyor böyle. Şey gibi duruyor. Nasıl diyeyim, bir bıçak tipi var ama adı aklıma gelmedi. Uf, ama şey C S'dekine benziyor yine çeviriş, baksanıza. Uy güzel güzel güzel. Bak. Uf. Of. Of aman Allah'ım. Tamam yeterli arkadaşlar. Bokunu çıkarmayalım. Vandalımız da efsane. Bunu da gittik zaten altmış liraya aldık. Şu an hesap yüz yirmi lira yatırılmıştır. <laughs> Sahibinden satılık. Şaka şaka, komik değildi bu arada. Umarım videomu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, alt taraftan kanalıma abone olmayı unutmayalım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hemen.